Çalışıyorum, evliyim. üç senelik bir evliliğim vardı. Hani e, mutlu muydum? Mutluydum. Şu bir sene içerisinde e, nikahımızı kıydıktan sonra iyice e, bir şey yapmaya başladı eşim. Üstüme düşmeye başladı, kıskançlıklara başladı. Olur olmaz yersiz kavgalarımız başladı. Ben en son fabrikada çalıştığım fabrika, çalıştığımız fabrikada e, boşanmak istediğimi söyledim. Böyle olmaz dedim. Yapamıyoruz dedim. Birbirimizi kırmamak için boşanalım dedim. O da kaldıramadı boşanmayı. İstemedi yani. Ben beni dövmeye kalktı. Dövdü yani. Beni dövdü. Önce iş yerinden gidelim dedi. Gideceğiz dedi, konuşacağız evde dedi. Ben iki saat kaldı çıkmamıza, evde konuşuruz dedim. Bu hemen falçatayı aldı eline, boğazıma dayadı. Öldürürüm seni diyerekten başladı. Boğazımı sıkmaya başladı. Beni yerlere, beni yerlere attı. Eşime müdahale etmek isteyenler oldu ama müdahale edemediler. Eşimin biraz şey kuvvet, gücü güçlüydü yani. Ondan sonra ben e, jandarmaya arayı şey yaptım. KADES uygulamasından jandarmayı ihbar ettim. Jandarma on dakika kısa süre içerisinde geldiler. Eşime e, sordular. Aile bir sorun diyerek e, bana dönüp şikayetçi misin? Şiddet var mı? Evet dedim. O anda da falçata cebindeymiş. Boğazıma dayadı. Jandarma müdahale etmeseydi beni orada öldür, öldürürdü. Bundan sonra hani yine çalıştığım fabrikada çalışmak istiyorum. Yine kendimi bir yeni hayat kurmak istiyorum. Şiddet gören kadınlar ve KADES'i tavsiye ederim. E, telefonlarınızı yüklemenizi isterim. Hani e, zor bir şey de değil bu KADES. Tek tuşla geliyorlar zaten evinize. Olduğunuz yere yani. Benim beş ya da on dakika içerisinde geldiler.